Merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir burç yorumuyla karşınızdayım. Haftalık bir burç yorumu arkadaşlar. İnşallah keyifle dinlersiniz, sevgili hayatınızda kabul edersiniz. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videoda abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene salın gitsin. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Bana vermiş olduğunuz desteklerden ve ilgilerden dolayı da ayrıca hepinize minnettarım. Bir kelime, bir cümle, bir harf, bir rakam sizlere uydu mu da onu da hayatınızda sevgiyle kabul edin. Sevgili yay, yükselen yay, ay ve güneş burcu yay olan sevgili kardeşlerim. Bu sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün. Hadi bakalım, güzel bir hafta olmasını temenni ediyorum sevgili yaylar. Şimdi sevgili yay burcu kardeşlerim, şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bu hafta var ya, sanki böyle var ya, sıkıntılarla, sorunlarla, streslerle karşı karşıyasınız. Ama bu size sıkıntıları çıkartan insanlar var ya, hep de etrafınızdaki kem gözlü insanlar. Bu kem gözlü insanlardan kurtulmadığınız sürece bu sıkıntılardan da kurtulamazsınız. Çünkü neden? Can bağı ve kan bağı olan insanlara dikkat edin. Kimin yanında konuştuysanız, kime sırrınızı verdiyseniz, kim, kimin yüzüne güldüyseniz, bu benim dostum, kankam, eşim, dostum dediyseniz arkadaşlar önce bu kişilerden darbeyi bir yemişsiniz. Şimdiye kadar yaptıklarınızı bir kenara bırakın. Bu saatten sonra sağlıklı karar verme dönemi başladı diyorum sevgili yaylar. Gerginliği bir atın üstünüzden. Sanki böyle var ya, evinizin içerisinde oğlan mı evlendiriyorsunuz, kız mı evlendiriyorsunuz, bir tatlı telaşınız var. Ama bu tatlı telaşla beraber var ya arkadaşlar, sanki koşturdukça koşturuyorsunuz, koşturdukça koşturuyorsunuz. Bu da sizi geriyor, strese sokuyor. Arkadaş stres olmayın, sakin sakin, yavaş yavaş. Sonuçta hayırlı bir iş için koşturuyorsunuz. Yani bu bir kavga değil, bir dövüş değil. Tamam, belki siz diyorsunuz ki karşıdaki insanlar biz verdikçe dahasını istiyor. Örneğin evi tuttunuz, dayadınız, döşediniz. Hala hala bir şeyler istiyorlar değil mi arkadaşlar? Ama siz ne yapacaksınız? Bütçenize göre davranacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki oğlum beni dinlemiyor, kızım beni dinlemiyor, şu şöyle oluyor, bu böyle oluyor dediğiniz bu dönemde arkadaşlar sizden ricam kendinizi sakın ha sakın strese sokmayın. Çünkü stres yaptığınız takdirde arkadaşlar sizler kaybedersiniz. Yani karşı tarafa kötü lanse edilebilirsiniz.
Bir grup var arkadaşlar. Bu iş yerinizdeki bir grup. Sanki böyle var ya, sizi saf dışı ve devre dışı bırakmaya çalışıyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bakın, sihirli bir değnek, gördüğünüz gibi ilahi adalet tecelli ediyor. Sihirli değnek sanki size değiyor. Siz bu grubun üstüne çıkıyorsunuz. Sanki bu grubu yönetme pozisyonuna geliyorsunuz. Şimdiye kadar sizin ayağınızı kaydırıyorlar diye. Artık kaydırma dönemi bitti. Ne yaptılar? Kazdıkları kuyuya kendileri düştüler. Çünkü siz hem sağlamsınız, hem dürüstsünüz, hem de o tavrınız var ya, o tavrınız, o güzel tavrınız sizi ön plana çıkartıyor arkadaşlar. İnsanların ne dediği, ne yaptığı sizin umrunuzda olmaması gerekiyor sevgili yaylar. Şimdi yönetici pozisyonuna girdikten sonra sizin önünüzde bakın sıkıntılı bir dönem olacak. Tabii ki bu insanları yoluna koymak, işleri düzgün yürütmek, yani böyle var ya eğriyi doğruyu bilmek, hepsi tamamıyla size bakıyor. Bir sancılı döneminiz olacak ama Allah'ın izniyle bu sancılı dönemi de tek başınıza alt edeceksiniz sevgili yay burcu kardeşlerim. Erkek takipçilerim, abilerim, kardeşlerim, daha önceden boşandığınız eşiniz, eski eşiniz bakın sanki yeni dönemde karşınıza çıkıyor. Aradan uzun yıllar geçmesine rağmen bu insan sizin karşınıza dan diye çıkıyor. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz, ne edeceğinizi şaşırıyorsunuz. Çünkü neden? Aslında siz bu kişiye hiç kötülük yapmamışsınız. Ama ve lakin sanki bu kişi sizlerden bir şey bekliyor. Ya maddi ya manevi bilmiyorum, sizlerden bir şey bekliyor arkadaşlar. Ve sizden ne istediğini de bilmiyorsunuz. Ama bir şeyler sizden istiyor. Onu karşınıza alacaksınız. Detaylı bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmanın sonucu direkt paraya gidiyor. Sanki ev tutmuş da kirasını ödeyememiş, elektrik suyu gelmiş ödeyememiş veyahut da çocuklarla alakalı ufak tefek bir şeyler var. Yani bir nevi elinizden ufak miktarda bir para çıkacak sevgili yay burcu kardeşlerim. Sonrasında ferahlı bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Özellikle uzun zamandan beridir ev arayan ama bir türlü ev bulamayan arkadaşlarım, şu anki eviniz ne durumda bilmiyorum ama iki artı bir bir eve geçiyorsunuz. Yani belki şu anki eviniz daha bir büyüktü, daha bir ferahtı ama e, kirası sizin canınızı yakıyordu. Şu an iki artı bir, bakın bir, iki artı bir bir eve geçiyorsunuz ve evinizin ön tarafı değil de arka tarafında minik bir bahçeniz olacak. Artık siz bu eve geçtikten sonra minik bir bahçe içinde uğraşacaksınız. Kendi halinizde döneceksiniz. Kendinizi kötülüklere kapatıp iyiliklere merhaba diyeceğiniz bir dönemden bahsediyorum. Bu hafta temiz bir hafta ve bu hafta sanki böyle var ya bir, iki, üç, dört, dört tane kısa yola gideceksiniz ve bu dört tane kısa yoldan da hayırlı haberlerle geleceksiniz. Özellikle beklediğiniz bir telefon var ise bakın maşallah subhanallah, o telefon haberi geliyor.
Öyle ya da böyle o telefon haberi geliyor sevgili yaylar. Nereden haber bekliyorsunuz? Kimden haber bekliyorsunuz? Ne için bekliyorsunuz? Bilmesem de o telefon haberi geliyor. Aklınızdaki kişiden olabilir, sevdiğinizden olabilir, bir iş için olabilir, müracaat ettiğiniz bir durum olabilir vesaire. Bu haber sonunda size geliyor sevgili kardeşlerim, sevgili canlarım. Onun haricinde arkadaşlar keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bakın bir kişi sizin canınızı çok kötü yakmış. Bakın canınızı yakmış. Gözyaşı dökmüşsünüz. Feryat figan etmişsiniz. Ah ve intizarı da beraberinde etmişsiniz arkadaşlar. Ve bu kişi her kimse nihayetinde nihayetinde böyle var ya dönüp dolaşıp sizden özür dilemeye geliyor. Ve siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Size yaptıklarının on katını bu kişiye yapacaksınız. Ama içiniz soğumayacak. O içinizde açtığı yaralar bir türlü iyileşmedi ya. Şimdi de onun içinde aynı yaraları açacaksınız sevgili yaylar. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun kurbanlar. <clears throat> Evet canlar. Bu da sizin tabağınızın içidir. Sizler de benimle beraber görün. Arkadaşlar bir muradınız var. E, asılı kalmış bir muradınız. Çünkü bunu da neden söylüyorum? Atınızın gövdesi var, kafası yok. Yani bir murad için sürekli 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 gözyaşı dökmüşsünüz. Bakın gözyaşlarınız iki çeşit halinde dökülmüş. Hem de sıkıntılı bir süreçtesiniz. Ama bu sıkıntılı süreç Allah'ın izniyle bitecek. Çünkü bakın gözyaşınızla beraber şunu şöyle yapalım. Heh. Gözyaşınız Allah'ın izniyle artık şöyle yapalım. Artık gözyaşlarınızı akıttınız. Muradınıza yavaş yavaş gidiyorsunuz. Çünkü atınızın gövdesi çıkmış, kafası yok. Muradınız ismin içinde T harfi ya da F harfi olan bir kişiyle bağlantılıysa veyahut da Y harfi de olabilir. Bu kişiyle bağlantılıysa çok dua etmişsiniz, çok mücadele etmişsiniz, ezilip büzülmüşsünüz ama sonunda muradınıza kavuşuyorsunuz. Belki demin dedim ya beklenen telefon, belki de bu o olabilir arkadaşlarım. Yavaş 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 muradınıza doğru gidiyorsunuz. İki kişiyle karşılıklı bir konuşmanız var. Bu konuşma tamamıyla ticari. Ticari arkadaşlar. Bakın bir işle uğraşıyorsunuz. Bir ürün satışı olabilir, pazarlaması olabilir, bir ürünün hakkında bilgi olabilir, alıp verme de olabilir, bilmiyorum. Karşılıklı konuşuyorsunuz, sonunda da el sıkışıyorsunuz. Ama dikkat edin, karşınızdaki kişi kurt gibi sizi yemesin. Yani sizi böyle kandırmasın. Siz de kurt gibi olun arkadaşlar. Yani insanların bazen iyi dediğimiz bile, en iyi dediğimiz bile gün geliyor darbeyi vuruyor. Ne yapacaksınız? İyi dediğiniz insanlara dikkat edeceksiniz. Kötü zaten kötüdür. Her zaman kötüdür.
Kötü zaten kendini belli ettiriyor. Önemli olan iyilere dikkat etmek. Bir insana dikkat edersen o kişinin ne olduğunu anlarsın. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İki tane hane ama birbirine küs iki tane hane. Bunlar nihayetinde barışıyor. Belki sizle birinizin hanesidir. Belki tanımadığınız, yani tanımadığınız derken iki komşu olabilir, bunları barıştırıyorsunuz. Veyahut da sizin akrabalarınızın içerisinde iki tane hane birbirine küsmüş. Hiç böyle e, fındık kabuğunu doldurmayan sıkıntılar, stresler, yani birbirleriyle anlaşamıyorlar. Bu insanları barıştırmak da size düşüyor sevgili yay ve yükselen yay burcu kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Videoların devamı hep gelsin. Ablanızı hep burada görmek istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zil butonunu da aktif etmeyi unutmayın. Dolu dolu bir haftayla geldim. Bol bol videolar atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.